Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırrrr oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte oynayacağız.
Bro oynayacağız.
Dört. Bunu oynayacağız.
Bro oynayacağız.
Bunu oynayacağız.
Bugün sabırlı olacağım. Bu video çok güzel geçecek.
Evet. Evet.
Bugün sizlerle birlikte markete gideceğiz. Kardeşimin abur cuburlarını alacağız.
Evet.
Mayda bana bak. Mayda aşağı bak. Mayda dondurma.
Az önce hala
Az önce köfte.
az önce halamızın evimize gitmiştik.
Mayda bana bak.
Abi değil mi?
Ne?
Halamız Hacı teyzenin evine gitmiştik. Abi.
Yo.
Gitmiştik.
Siz gittiniz.
Yok gitmedik.
Neyse arkadaşlar. Biz bir koşup bir tur atacağız.
Hadi başlayalım.
Geleceğiz, dışarı gidip geleceğiz arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar on tur atıp geldik. Çok yoruldum.
Evet. Hop bir iki üç, hop bir iki üç.
Böyle böyle tur attı. Hop bir iki üç. Neyse arkadaşlar.
Yanında ben.
Mayda bana bak. Mayda aşağı bak.
Abi denetme.
Dur Mayda dondurma. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Meyvut vardı. Meyvut almadım. Tabii ya.
Dışarı gidip geleceğiz arkadaş.
Kutuyu. Kutusu Sara.
Gel. Gel. Ne yapalım?
Abi bence de dışarıda kutusu.
Arkadaşlar biz boya kalemlerimizi hazırlayıp geliyoruz.
Evet.
Bay bay. Geldik arkadaşlar.
Evet.
Hazırladık. Bakın boya kalemlerimiz burada.
Az önce biz sokta almıştık. Değil mi abi? Sokta almıştık.
Neyse arkadaşlar. Biz bir yapıp gelelim arkadaşlar resimlerimizi. Yapıp geleceğiz arkadaşlar. Boş bir sayfada buralım. Bu sayfaya yapacağız.
Evet. Safay. Çok güzel arkadaşlar ya. Az önce öğretmen bana ne yapmış?
Biz hemen yapalım arkadaşlar. Geldik arkadaşlar, resim çizdik.
Ben
Bakın benim resmim ve <laughs> Muhammed Emir'i. Muhammed Emir resim bile çizemiyor.
size biliyorum.
Kameraya geç.
Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz bunları boyayıp geleceğiz. Siz de o sırada like atıp abone olmayı unutmayın.
Videoyu kapatıp böyle yapmayacağım. Biz normal.
Ben,
Bas haydi hadi.
ben beyaz.
Beyaz renk yok ki.
Beyaz ve yeşil. Alamıyorum. Ya, alamıyorum abi. Alabildim. Şimdi kocaman. Kırmızı. O aslında. Biraz benim.
Dur.
Şimdi kapat. Şunu kapattım. Bunu nereye koyacağım? Telefonu koyacağım.
Gel.
Bakın. Şimdi ben... Aha. Ne?
dört dakika oldu ha. Çabuk yap.
Dur. Yıkama.
Arkadaşlar bu video bir on dakika sonra bir, bir biter.
Aha. Hem de beyaz. Hem de dokuzda biter.
dokuz mu?
Hı.
dokuz. Belki dokuzda da biter. Dakika.
Arkadaşlar benimki daha bitmedi.
Benimki de.
Şimdi şunu bir koy.
Hepsini boşaltacağım ha. Şimdi dur.
Harcamıyorum.
Ay. Kırmızı. Ha, kırmızı.
Neden koymuyor? Neden koymuyor?
Sen bir buraya bırak. Sen buraya bırak.
Tamam. Tamam. Hı.
Arkadaşlar biz bir yapıp geleceğiz.
Hı hı.
Çok bekletti sizi, pardon. Bay bay. Boom. Geldik arkadaşlar. Resmimiz bitti.
Hı hı.
Resimlerimiz burada. Bu değil, pardon. Mayde.
Hı.
Sayfa kayboldu. Dur.
Hı.
Bir saniye arkadaşlar. Heh, burada. Arkadaşlar benim resmim böyle.
Benim eşim
Alt mavi, kapı kahverengi, çatı kırmızı, şu soba ise kahverengi. Kardeşiminki görünmüyor.
görünüyor.
Kardeşim bir şey bile çizer. Küçük olduğu için sorun değil arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben yani bunu alacağım.
Daha resim çiz. Arkadaşlar biz resim yapmayı bitirdik. Bitirdik yani.
Gidip şunları da
Şimdi biz toplayacağız.
koy.
Toplamamıza bile gerek yok. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Ne yapalım?
Kırmızı, kırmızı.
Arkadaşlar birazcık spor yapacağız.
Evet.
Geliyoruz. Arkadaşlar biz geldik. Spor yapmak için salondayız.
Hı hı.
Salonda spor yapacağız.
Şimdi yapıyoruz.
Başlayalım mı?
Hı hı, bak.
Arkadaşlar ilk sınav çekerek başlayacağız. Sen biliyorsun değil mi Haydi?
Biliyorum.
Bak böyle.
Tamam.
Ha. Bir, iki.
Üç.
Arkadaşlar yirmide bitiyor. yirmi kere sınav çek. Kameraya gel. Kameraya buraya gel. Bir, iki, üç başla. Bir, iki, üç, dört. Öyle yapmayacaksın. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Yaptım. Bir, iki, dört.
Yapsana.
Böyle yaptım.
Hayır öyle değil, böyle. on altıda kaldık arkadaşlar. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
On sekiz, on dokuz, yirmi.
Kalbim durdu.
Kalbim burada.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi de hop bir, iki, üç.
Tamam. Hop bir iki üç yapacağız arkadaşlar. Böyle koşu yapacağız. Böyle yapacağız haydi. Böyle spor. Hadi gel böyle yap. Kameraya gözük, gel buraya. Heh.
Hop bir, iki.
Hop bir iki üç. Hop bir iki üç. bir iki üç. bir iki üç.
Çok yoruldum.
Oh. Ben de. Şimdi
Şimdi de
böyle koşacağız. Arkadaşlar gel. Yani arkama geç. Hop bir iki üç yaparak. Hadi. Hadi bir iki üç başla.
iki, hop bir, iki, hop bir, iki, bir, iki, hop bir.
Hop bir iki üç. Hop iki üç. Hop bir hop bir iki üç. bir iki üç. bir iki üç. bir iki üç. Hop bir iki üç. bir iki üç. Hop bir iki üç.
Hızlı hızlı.
Hop bir iki üç. bir iki üç. bir iki üç. bir iki üç. Hop bir iki üç. bir iki üç. Hop bir iki üç. Oh, yoruldum.
Ben de çok yoruldum.
Şimdi ne yapacağız? Böyle yapak mı? Bak.
Evet yapak.
Burada bir. Ben yapamıyorum bunu.
Ben yapabiliyorum.
Hadi bir, iki, üç başla.
Çok zor ya.
Oh.
Çok yoruldum.
Boynum ağrıdı.
Boğazım acıyor.
Boğazım ne ya?
Boğazım aşağıydı. Başka?
Geç.
Yapacağız.
dokuz dakika olmuş. on dakikada bitiriyoruz. Ne yapalım?
Bak böyle yapak.
Yaptık ya.
Ha böyle yapak. Yani böyle.
Azıcık dönek. Dön, gel. Gel buraya dönek. Ha. Oh. Arkadaşlar çok hızlıyım. Bakın ben hop bir iki üç yaparak. Oy başım döndü.
Başından da. Aa,
Başım döndü. Aa kolum.
aa, düştüm. Düştüm. Böyle yap.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
yirmi beş abone olacağız. Çok az kaldı. Kutlama da yapacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bye.
Hadi bakalım gücümüzü gösterelim.